Günaydın arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız iyi olmaya çalışıyoruz. Vallahi böyle değişik bir psikolojik yıkıntıdayım ben. Ee, dışarı çıkmak sıkıntı, virüs korkusu ayrı. Böyle bir <laughs> bunalıma girer gibi oldum. Şimdi dışarı çıkıyorum. Çınar babaannesiyle evde. Ben de bir boyacıya uğrayacağım, bir de markete uğrayacağım. Birkaç işim var. Onları halledip geleceğim. İnşallah virüs bulaşmadan gider gelirim. Ne diyeyim böyle. Evde görüşürüz artık. Çöpüm vardı, çöpümü attım. Çantamla sıkmalı kolonya taşıyorum. Hemen ellerimi kolonyaladım. Tertemiz. Yani elimizden geldiğince dikkat etmeye çalışıyoruz hijyene. Eve gittiğimde de ellerimi falan güzelce yıkarım, yüzümü yıkarım. Hava çok güzel arkadaşlar. Hava sıcacık ama sokaklar terk edilmiş gibi. Yani çok <laughs> mühim işi olmayanlar çıkmıyor herhalde. Ya da çalışmayanlar. Yani güzel tedbir. Yani benim de çok önemli işim olmasa çıkmayacak. Mecburen gitmem gerekiyor, çıkmam gerekiyor şu an. Rüzgar esiyor. Kalktım bugün evi falan toparladım, süpürdüm. Banyoyu, tuvaleti her zamanki gibi çamaşır suyuyla temizledim. Sirkelim şişesi vardı. Onu da içine çamaşır suyu doldurdum arkadaşlar. Karıştırdım sirkelimle. Onunla böyle fıs fıs sıkması daha kolay oluyor. Daha pratikleştirmeye çalışıyorum temizlik ürünlerini. Elimden geldiğince bir şeyler yapıyorum yani. En önemli arkadaşlar bence tuvalet, banyo. Herkesin kullandığı yerler, mutfak tezgahı özellikle. Sürekli çamaşır suyu ve cifle temizliyorum. Şimdi hemen şurada sağ tarafta boyacı var. Boyacıya gireyim Ahmet abi. Alacaklarımı alayım. Sonra hızlı hızlı eve gideceğim. Arkadaşlar eve geldim. Güzelce ellerimi falan yıkadım. Marketten aldığım poşeti hemen defettim. Ee, Çınar'a da abur cubur almıştım. Onları şey yaptım. Hemen güzelce yıkadım. Kuruladım peçeteyle. Çınar'a o şekilde verdim. Çünkü bir sürü insan elinde yiyor sonuçta onu. Ee, boyacıdan vernik alacaktım. Ee, deri verniği kalmamış. Deri verniği alamadım o yüzden. Perşembe günü falan gelecek dedi Ahmet abi. Hiç olmadı ben sana ulaştırırım dedi. Ya, sıkıntı yapma kendine dedi. Ya zaten o güne kadar da ben de zaten anca boya yapıyor olurum. Acelesi yok şu an. İki tane şöyle sünger e, istedim. Küçük sünger verdi Ahmet abi, iki tane. Sonracığıma Bir tane de şöyle ne aldım size göstereyim. Cadence'in yine metalik e, siyah gri simli arkadaşlar boyasını aldım. E, bunu peki neden aldım? E, biraz sonra göstereceğim size neden aldığımı. Nelerde kullanacağımı göstereceğim. O kadar güzel tatlı bir rengi var ki arkadaşlar. Zaten kapamada çok başarılı. E, yani çok rahat kapatırsın dedi. Hiç sıkıntı yaşamazsın dedi. Narları falan beyaza boyamıştım ya, onların üzerinden bununla geçeceğim. Vazgeçtim beyaza boyamaktan çünkü çok güzel olacak. Bu çok orijinal olacak. Ve e, oturma odasında e, gördüğünüz aksesuarlar var, böyle şeyler. Hmm, biliyorsunuz böyle buble gibi. Onu da gösteririm biraz sonra. O kahve olanları bununla boyayacağım arkadaşlar. Gerçekten efsane olacak. E, bunu aldım. Bunun fiyatı on dokuz buçuk liraydı. E, E, süngerlerin fiyatına inanın bilmiyorum ama iki tane sünger bir de bunu e, on yedi buçuk lira. on yedi buçuk lira aldı Ahmet abi benden. E, çünkü zaten sürekli de ondan alışveriş yapıyorum. E, her şeyi ondan aldım arkadaşlar. Yani bütün param Ahmet abiye nasip oldu. Olsun. Allah ona daha bol kazançlar nasip eylesin. Helal hoş olsun. Çok memnunum çünkü. Çok da güzel yardımcı oldu. Şunlarları biliyorsunuz beyazı boyamıştım ya. Bunun üzerinden de o almış olduğum boyayla geçeceğim arkadaşlar. Daha orijinal duracak. Ve yatak odasına gidelim. Hemen bir saniye. Şunları arkadaşlar görüyorsunuz, bunları boyamayacaktım ben. O yüzden bunları boyamaya karar verdim. Bunların rengi aslında hoşuma da gidiyor. Böyle bronz hoş bir rengi var. Ama o diğer renkle boyamayı düşünüyorum. Hatta şu üzerindeki gördüğünüz taşları sökmeye <laughs> düşünüyorum. Sıkıldım çünkü. Farklı görünsün istiyorum. Şimdi sizler dersiniz kesin çerçeveleri de boya Çağla diye. Bilmiyorum. O konuda hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Şu an oturma odasının durumu göstereyim hemen size. Daha boyaya başlamadım. Oturma odasının durumu bu şekilde arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz çerçeve boyadım. Çerçevenin şu detaylarına eskitme gibi bir şey yapmayı düşünüyordum ama e, son anda ondan vazgeçtim. Sanırım bu e, yeni almış olduğum simli parlak boyayla şuralara sünger yardımıyla böyle hafif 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 böyle değirmeye e, düşünüyorum. Bakacağım. Daha kararsızım. Onlar yani ufak tefek işler. Buna bir kat daha beyaz atacağım. Düzgün bir şekilde zaten kapanacak. Şu an bile iyi durumda ama bir kat daha attığım zaman daha güzel olacak. En son dediğim gibi karar verirsem o kenarlarına yaparız. Çiçekliğe de bir kat daha attığım zaman arkadaşlar çiçeklik de kapanıyor.
İki katta, hiç üçüncü kata gerek yok. Ama televizyon sehpası kesinlikle zaten üç kat gerektiriyor. Koyu kahverengi olduğu için. Ee, ikinci katını atacağım televizyon sehpasının. Ee, başlığı zaten gördünüz. Başlığı da daha iki kat atılacak. Yani oturma odası bu alemde. Ev bu alemdeyken bile süpürdüm. Şu koltuğun arkasını falan çektim, süpürdüm. Çünkü toz kalksın istemiyorum. Boya yapıyorum arkadaşlar malum. Her yeri süpürdüm. Banyo, tuvalet falan hallettim. Şimdi beyazları atacağım e, makineye. Bakalım çamaşırlarım var, katlanacak. Beyazları atacağım. Sürekli havluları değiştiriyorum arkadaşlar. Çınar'a da ayrı havlu kullanıyorum. Onu da buraya koyuyorum. Yine bunları değiştirdim, temizledim. Vallahi mis gibi kokuyor banyom, tuvaletim. Sürekli çamaşır suyuyla uğraşıyorum. Şu dedim ya hani size, burası deterjandan artık tıklım tıklım doldu. Yedekleme, stoklama yapmadım ama zaten benim normalde de genelde deterjan çok alırım. Şu sirkelimin içinde azıcık kalmıştı. O yüzden bunun içine e, çamaşır suyu doldurdum. Bunu da sıkarak kullanıyorum. E, daha pratik oluyor benim için. Böyle mutfağa bir gidelim bakalım. Her gün ev havalandırıyorum. Arkadaşlar soğuk bile olsa havalandırıyorum.
Ne çılgın bir yer burası.
Yiyor musun bir tane?
Ne istersen yapabiliyorsun. Yarattığın bisiklet çok havalıydı ama Marco.
Şuraya da yaprak vardı. Yaprakları çıkardım. Kayınvaliden yaprağın varsa çıkar sarı vereyim. Nofroza atarız dedi. Şurada kahve içmiştim.
Evet, sanki
Şu cipse kadar yıkadım arkadaşlar. Suyu süzülsün. Bir balkona çıkayım. İki dakika soluklanayım. Ondan sonra artık boya işine başlayacağım. Şu balkon camlarımın kirine bakar mısınız ya? Ne kadar iğrenç gözüküyor. Arkadaşlar. Benim boya işlerim falan bitti. Akşam yemeğini yedik. Mutfağı toparladım. Ee, şimdi artık tatlı yapmaya karar verdim. Aslında çok da bir enerjim yok ama Çınar tatlı istedi. O gün kek üzerine çikolata sos yapmıştım biliyorsunuz. Tart kalıbını yapmıştım. O yüzden e, ondan yapmayı düşünüyorum tekrar. Ama bu sefer kekini kakaolu yapacağım. Beyaz yapmayacağım. Kayınvalidem böyle yaprak sardı burada. Yine. İkinci tencere yaprak sarmasını yiyoruz. Ebru'ya buradan selamlar olsun. <laughs> Böyle işte her yerimiz yaprak sarması. Kayınvalidem yaprak sardı, hem pişirdi hem de birazcık da artanından ofraza attım. Çınar'ın canı istediğinde falan çıkarım diye bu boya işleriyle uğraştığım için sarmak sıkıntı oluyor arkadaşlar. Zaten boya bitince de temizlik işlerim var. Şimdi hadi sizlerle birlikte tatlımızı yapalım. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte şimdi kakaolu tart kabında çikolata soslu kek yapacağım. Benim kalıbım bu şekilde. Boyutu çok küçük de değil, çok büyük de değil. Buna uygun bir ölçü buldum internette. Geçen gün yaptım, güzel bir şekilde tuttu. O yüzden yine aynı ölçüleri kullanacağım. Çay bardağıyla kullanacağım. Şimdi kekimin malzemelerini hemen size sayayım. Klasik kek yapacağım kakaolu. iki adet yumurta. Şöyle iki yemek kaşığı burada kakaom var. Bir çay bardağı. Ben çay bardağı olarak şu şekilde çay bardağı kullandım. En klasik küçükleri değil ama bunları kullandım.
Bir çay bardağı, ağzına kadar doldurmadım. Süt bir çay bardağı, toz şeker bir çay bardağı, sıvı yağ. Burada da bir paket çikolata sosum var. Bunu ayrıyetten zaten kekim pişerken yapacağım arkadaşlar. Öncelikle iki adet yumurtayı kırıyorum arkadaşlar kabıma. Şöyle. Yumurta kırdıktan sonra kesinlikle ellerimi yıkıyorum. Böyle bilmiyorum, alışkanlık. Bir çay bardağı da şekerimi ilave ediyorum.
Ama sütü ben koyayım mı?
Göz göz olana kadar, köpürene kadar karıştıracağım. Şimdi gördüğünüz gibi şekerle yumurta bu kıvamı aldı arkadaşlar. Bu kıvamı alana kadar e, güzelce çırptım. Şimdi artık bir çay bardağı sıvı yağını ilave ediyorum içerisine. Bir çay bardağı sütümü ilave ettim içine. Şöyle kakaomu ilave ediyorum.
Onu ben dökebilir miyim?
Eleyebilirsiniz de, elediğiniz zaman daha güzel oluyor ama ben şu an elemekle falan hiçbir şekilde uğraşamayacağım. Bir buçuk su bardağı da arkadaşlar un ilave edeceğim. Onu hemen şuradan alacağım.
Onu da ben dökebilir miyim?
Dökebilirsin. Al bakalım. Bunu Çınar dökecek. Dök bakalım güzelce. Aferin sana.
Benim bütün yumurta değişikliği oldu.
Şöyle bir buçuk su bardağı kadar da arkadaşlar un ilave ettim. Şimdi bunu karıştıracağım ama bunu karıştırmadan önce bir fırınımı açacağım. Dur anneciğim.
Tamam.
Alt üstü ayarladım. Fırınımı yüz seksen derecede şöyle şimdilik elli dakikaya ayarladım. Ee, şöyle bir tekrardan çırpacağım. Şöyle bir karıştıralım da iyice sıçramasın her yere. Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde çırptım.
Güzel oldu.
Artık çırpıcımla bir işim kalmadı.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Çok güzel yenge derdi.
Evet anneciğim. Şöyle spatulamı aldım elime. Kalıbıma birazcık sıvı yağ ilave ediyorum.
Şimdi eldiven giyebilirsin istersen bu işte. Çünkü bu iş çok yağlı olacak.
Evet.
Ya eldiven giyebilirsin ya da öyle sen yaptığın gibi yapabilirsin ya da böyle çıplak elle.
Evet. Şöyle arkadaşlar kalıbımı bir yağlıyorum. Spatulamı kirleteceğim zaten. Ayrıyetten bir de fırça kullanmıyorum yağlamak için.
Şimdi. Baya güzel yağdın ha. Böyle yağını görmedim dünyada. İnsanın eldiven.
Aslında bir tane istediğim bir kalıp var. Kek kalıbı. Çok hoşuma gidiyor o. Ee, birkaç YouTuber arkadaşla da gördüm. Denk geldim yani yemek kanallarında. Ama nerede satılıyor, nasıl bulabilirim bilmiyorum. Ama çok hoşuma gidiyor. Kenarları böyle kedi dili gibi. E, keki çevirdiğinizde ortasına sos koyma yeri bayağı bir e, derin kalıyor yani arkadaşlar. O olay benim çok hoşuma gidiyor. Çok rahat pasta falan yapılabilir bununla. O çok hoşuma gitti benim. Şimdi artık şekerli vanilimi ve kabartma tozumu ilave edeceğim. Hem vanilinin, e, vanilyanın böyle çok e, keskin bir kokusu kalsın istiyorum. O yüzden sonradan ilave ediyorum. Kabartma tozunu da sonradan ilave etme sebebim zaten kekim daha güzel kabarsın diye. Şimdi hemen spatulamla şu şekilde kenarlarını sıyırarak bir karıştıracağım. Bu işlemi yaparken arkadaşlar genelde aynı yöne doğru karıştırırsanız daha iyi. Yani bir haldır huldur böyle çorba gibi değil de aynı yöne doğru karıştırırsanız kekiniz daha kıvamı güzel olur. Daha güzel kabarır. Yani bilmiyorum artık ne kadar doğru ama biz de böyle gördüğümüz, duyduğumuz kadarıyla çok fazla zaten karıştırmama gerek yok. Şöyle tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle umarım kekim güzel bir şekilde kabarır ve lezzeti, tadı, tuzu yerinde olur inşallah.
O çok güzel oldu ha.
Geçenki çok güzel olmuştu. Geçenkini sade yapmıştım. Gerçekten güzel olmuştu o da. Bunu kekini de kakaolu yapacağım. Üzerine de çikolata sos yapacağım.
Ha sen
Evet, şimdi kalıbıma döktüm arkadaşlar kekimi. Hadi bakalım fırına verelim. İnşallah güzel bir şekilde kabarır.
Arkadaşlar kekim çıktı. Ee, şöyle göstereyim size. Kabarması bu şekilde oldu. Belki de ben malzemesini az katıyorum. Kalıbım çok da tahminim kadar küçük değil. Ee, eğer bir dahaki tart kalıbında yaptığımda normal kek malzemesine göre yapacağım arkadaşlar. Ee, bilmiyorum niye böyle oldu. Canım sıkıldı. Ben isterdim ki şöyle taşsın, bayağı bir kabarsın isterdim. Çok istediğim gibi olmadı. Hatta hiç istediğim gibi olmadı. Ondan dolayı bir daha bu kalıbımda yapsam bile normal kek tarifine göre yapacağım yani. Malzemesini çok yapacağım. Neyse, sağlık olsun. Burada çikolata sosum hazır. Şimdi çikolata sosumu yapayım. Ben bu çikolata sosu yapana kadar da zaten kekimin ilk sıcaklığı çıkmış olur. Ee, kalıptan çeviririm. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle saplı küçük, e, şeyimi aldım. Sosluğumu aldım. Bununla yapacağım. Normalde çikolata sosu iki buçuk su bardağı su ila-, süt ilave edilmesi gerekiyor. Ama ben iki su bardağı süt ilave ettim. Çünkü çok, e, biraz daha yoğun olmasını istiyorum. Çok fazla sıvı olmasın yani. Duru olmasın. Çikolata sosumu pişireyim bakalım. Bu arada kekim de sıcaklığı çıkıyor. Daha kolay, e, kalıptan çıkar. Direkt mesela, e, kek, e, özellikle kek yaptığımda arkadaşlar direkt balkona koymuyorum. Buna biraz dikkat ediyorum. Çünkü oda sıcaklığında beklemesi daha iyi. Direkt sıcaktan soğuğa çıkardığınız zaman kek otomatikman sönüyor yani. E, ben buna birazcık dikkat ediyorum. Bunu da İzmit'te otururken Funda ablamdan öğrenmiştim. O söylemişti öyle. O zaman yeni evliydim. Çok da bir şey bilmiyordum. Böyle kimden ne duyarsam onu yapıyordum yani. Kimden ne kaparsam onu öğreniyordum. Ama insan zamanla her şeyi öğreniyor gerçekten. Tabii şimdi daha kolay. Ee, yine o zaman da internet vardı tabii. Yani ama bu kadar aktif değildi sanki internet ya. Bilmiyorum. Bu kadar mesela herkesin telefonunda internet yoktu. Evlerimizde bilgisayarlar vardı. Evlerden kullanırdık interneti. Yani telefonda internet kullanmak daha lükstü o zamanlar. E şimdi artık çocuk çoluğun elinde telefon, herkesin elinde internet. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum ama bana çok da mantıklı gelmiyor. Özellikle küçük çocukların telefon kullanması. Ee, ben Eskişehir'deyken işte Çınar kullanıyordu. Dedesinin önceki eski telefonuna oyunlar falan yüklemişti. Baktım önünü kesemedim arkadaşlar. Ee, burada da önünü kesemedim. Tabletin zaten soket yeri bozuldu ve yaptırmadım. Bilerek de yaptırmıyorum.
Oynamasın diye. Ee, telefonu da yasakladım arkadaşlar. Çınar bayağı e, neredeyse bir aydır hiçbir şekilde telefonla veya tabletle iletişime geçmiyor. Oyun oynamıyor. İnternetle hiçbir alakası yok. Sadece televizyon seyrediyor. Onu da kısıtlayamıyorum tabii ki, yani artık onu da kısıtlarsam çok kötü olur çocuk için. Çünkü bütün yaşıtları, bütün arkadaşları elinde tabletlerle, telefonlarla oyunlar oynuyorlar. E ben Çınar'ı kısıtladım. Yani aslında bu kısıtlamak değil, biliyor musunuz? Yanlış olur kısıtlamak dersek. Doğrusu olan bu yani. Bence mantıklısı, doğrusu, en sağlıklısı bu. E, evet günde bir saat, iki saat e, verebiliriz. Ama arkadaşlar benim oğlum buna uyum sağlamıyor. O yüzden e, sürekli evde bir stres halindeyiz. Yani dinlemiyor Çınar yani. Ya onu hiç vermeyeceğim ya da verdiğim zaman da tamamen istediği zaman izleyecek. Ondan dolayı ben de tamamen e, yasakladım. Çok da mutluyum. Unuttu da şu an yani. Hiç aramıyor da, istemiyor da. Çok güzel oyunlar kuruyor kendine. Odasında çok güzel oyunlar oynuyor. Legolarıyla oynuyor. Efendime söyleyeyim, puzzle yapmayı çok seviyor mesela. Puzzle yapıyor sürekli. Ondan dolayı e, böylesi onun için de benim için de daha sağlıklı. Benim de içim rahat. Böyle yani. Arkadaşlar zaten yaş ilerledikçe artık engel olamayacaksınız yani. Hani belli bir yaşa geldiği zaman zaten mümkün değil, engel olamıyorsunuz. Elbet ki elinde telefonu olacak, oyun oynayacak arkadaşlarıyla, bilmiyorum ama en azından ne kadar çok yani engel olabilirsiniz olun. Benden size tavsiye yani. Ben e, oldum. Çınar mesela çok düşkündü. Ben olabildiysem herkes olmuştur. Çikolata sosum da şu an kıvam almaya başladı yavaş yavaş. Birazdan kaynar zaten, çabuk oluyor bu. Ben bunu yapayım, sonra döktükten sonra tekrar sizlerle görüşürüz. Şimdi kekimi ters çevirdim. Çikolata sosumu dökeceğim. Ondan sonra ikisi birlikte güzelce soğusun. Umarım kenarlardan taşmaz. Vallahi arkadaşlar gayet güzel oldu. Ellerime sağlık diyorum. Bunu artık serin bir yere koyabilirim. Artık zamanıdır. Şöyle göstereyim.
Üzeri bol çikolata soslu oldu. Keki de gayet güzel oldu. Ellerime sağlık. Sizler de yaparsanız sizlerin de ellerine sağlık, afiyet olsun. Çay içiyorum arkadaşlar. Tatlımı falan yaptım. Zaten balkonda soğuyor tatlım. Survivor'da açtım. Bir yandan onu izledim, bir yandan da videomu editledim. Çayımı da aldım. Çay keyfi yapıyorum artık. Daha doğrusu yorgunluk çayı içiyorum diyebilirim. Dinleniyorum artık. E, tatlım da soğuduktan sonra e, yemek isterlerse servis yaparım. Böyle e, bugün de böyle geçti arkadaşlar benim için. Yine bol boyalı bir gün geçti. Boya yaparken çok fazla çekim yapmadım yine. Hmm, başka farklı olarak bir şey yaptım mı? Yapmadım yani arkadaşlar. Sizlere video çektiğim gibi. T V sehpasını falan işte ikinci katını falan attım. Bayağı bir işi kolayladım. E, yatak başlığını da aradan çıkartmam benim için çok iyi oldu. Şu an içim daha rahat yani. Çünkü yatak başlığını da yarın son katını atacağım. Kuruduktan sonra ertesi gün de verniklerini atarım zaten. O da aradan kalkmış olacak. Geriye sadece e, gardırobı ve e, iki tane küçük komodin, e, bir tane de aynalık kalıyor boyanacak. E, onların da zaten komodinleri, aynalığı ve gardırobunu hepsini bir önce birinci katını sonra ertesi gün ikinci katını öyle o, o şekilde atacağım yani. Karıştırmayacağım. E, bakalım bir hafta sonuna girelim de Allah'ın izniyle hafta sonuna girdikten sonra şu halıcıyı da bir arayacağım. E, orayla da bir görüşeceğim. yirmi gün içerisinde gel, gelecek halınız diyordu ama kaç gün oldu inanın bilmiyorum. Saymadım da daha, videolardan bakacağım kaç gün olduğuna. Oradan belli oluyor ya ne zaman aldığım <laughs> iyi oluyor videolardan. İşte e, orayla bir görüşürüm. Çünkü artık temizliğim bittikten sonra halılarımı falan sermek istiyorum. E, bir şey daha alacağım arkadaşlar. O da sürpriz olsun. E, geldiği zaman görürsünüz. Şimdi söylemeyeceğim. Ya da sipariş verdiğim zaman falan söylerim. Bilmiyorum. Sizi şu an söylemek istemiyorum. E, ama videomu kapatmak istiyorum şu an. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı olun, sıhhatli olun, huzurlu olun, mutlu olun diyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere.